Çekiyorum. Bir tane daha.
Sivas Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi olarak bugün bir ilki daha yaşıyoruz. Hastanemiz ağız ve diş, ağız diş ve çene cerrahisi uzmanı Aras Erdil hocamız tarafından ilk kez büyük çene ameliyatı genel anestezi altında gerçekleştirilmiştir. Bu ameliyatı e, süresi yaklaşık iki saat, iki buçuk saat arasında sürmüştür. E, hastamızı bir gün hastanemizde e, misafir edip e, nasipse yarın taburcu edeceğiz. E, gerçekleştirdiğimiz e, işlem hastada e, üst çene darlığı ve e, dişlerde çapraşıklığın olması. Bu yer ihtiyacını karşılayabilmek için aslında e, gelişimini tamamlamamış e, hastalarımızda ortodontik aygıtlarla çeneyi genişletebiliyoruz. Ancak hastamız e, ergenlik çağını geçirdiğinden dolayı şu anda bu işlem gerçekleştiremiyoruz. Mecburen cerrahi bir yöntemle e, çene darlığını e, ve dişlerin çapraşıklığını düzeltme yöntemini uygulamak zorunda kaldık. Üst çene kemiğini yüz kemiklerine bağlanan kısımlarından kemiğe kesiler yapılarak üst çenenin kafa iskeletinden e, bağımsız hale getirilmesi, ayrıca üst çenenin orta hatta kendi içinde oluşturduğu bağlantının ayrılarak genişletilmesi sağlanmıştır. Bu şekilde daha sonra ortodonti uzmanlarımıza hastamızı teslim edip çeneden ve dişlerin e, hangi konumda olmasını istiyorlarsa o konuma kadar e, düzeltmeleri yapılacaktır. Hastamıza geçmiş olsun diliyor. Ayağınıza sağlık diliyorum arkadaşlar.
E, bugünkü yaptığımız operasyon üst çenede yer darlığı olan vakalarda yeterli ağız içi uygulamalarla yer elde edilemediğinde cerrahi yöntemlerle bu yerin elde edilmesi için üst çenenin genişletilmesi amaçlı bir operasyon. E, hasta tarafımıza e, Cumhuriyet Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı'ndan yönlendirildi. E, bizim buradaki e, anestezi uzmanımız Doktor Salih Bey'in e, değerlendirmelerinden sonra, bizim klinik incelememizden sonra ameliyatına uygun gördük. Bugün de gerçekleştirdik. Hastamızı şifa ile şu an e, kendi servisimizde yatırıyoruz, takip ediyoruz. Bir gece kadar takip olacak hastamızın. E, hedefimiz yarın da taburcu etmek, sağlıklı evine hastamızı göndermek. E, bu iki günden sonra azalmaya başlıyor. E, yaklaşık bir on gün içerisinde de ameliyat öncesi haline dönebiliyor hasta.
Ben hastanın annesiyim. Ee, uzun süre bir tedavi oluyordu üniversitede. Ee, buraya sevk ettiler. Buraya da e, bir ameliyat olup dediler. Çok şükür hocama da güvendik. Uzun sürdü ama başarılı geçti diyorlar. İnşallah toparlar kendini. Tel taktırmak, ha, tel taktırmak istiyordu. E, dişi, köpek dişi iyi çıkmamıştı.
Ee, önce bir ölçü falan aldılar. Ee, üst damak dedi büyümemiş dedi üniversitedeki hocalar. Ee, bu ameliyat olmasa dedi tel takılmaz dediler zaten. Ondan dolayı inşallah tel taktırırız düzelirse diye bekliyoruz.